Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft'ın dördüncü bölümdeyiz. Dördüncü evde ev ve çiçek bahçesi yapacağız dedik.
Evet.
Ee, biz evet çiçek bahçesini yaptık arkadaşlar.
Biz önceden yaptık.
Ve adını Nehir'in çiçek bahçesi koyduk. Şurada yazıyor. Bana vurma.
Evet, hadi hemen uyuyak. Arkadaşlar burada da önceki videoda uzaya çıkma videosu.
Evet. Evet bu da arkadaşlar e, biz evin bir birinci katını yaptık.
Hadi ya.
Daha ikinci katı var.
Evet, bir de iç tasarım. Hadi uyu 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 uyu.
Evet.
Sen camları hemen al.
Biraz
Camları koymuştuk fırına. Hadi hadi hadi.
fırına koymuştuk da fırını buraya getirdik. Oo, otuz yedi tane cam.
otuz yedi tane olmuş.
Al sen istediğin yere koy.
Ver. Ver. Ver.
Sen zaten evden sorumlusun. Git sen yap. Tamam mı? Sen evden sorumlusun. Sen eve istediğin gibi her şeyi döşe.
Sen ikinci katı yap hemen.
Oğlum bende odun yok sen.
Gel atayım hemen, gel. Üç tane.
Bende var var, şaka yaptım.
Bekle atayım biraz daha, al bunları da.
Biraz sesini açayım.
Al bunu. Al bunu. Al bunu. Ve bunu da al.
Tamam.
Tamam git yap sen.
Evet arkadaşlar şöyle bir merdiven yaptık. Şuradan geliyorsunuz. Şöyle çıkıp şuradan da çıktık mı tamamdır. Hop kazan. İçinde su yok. Yasin buna su koysana. Gidip su alır mısın?
Su var ki kazanın içinde.
Benimkinde yok. Gel.
Tamam koy.
Ay seninkin. Ay evet benimkinde yok.
Ya tamam.
Sonra gelip cam da yaparsın burayı. Hepsini kullanma, bana da yapacağız, unutma. Kaç çıkayım? bir, iki, üç.
Ee, dört beş çıkıyor.
üç oldu daha.
altı.
Tamam bu kadar yeter.
Creeper mı? Allah belanı. Eve gelme. Creeper gel. Gel babana gel. Gel.
Evet Creeper öldürdü arkadaşlar.
Uh, uh, uh.
Yasin.
Evet öldürdüm bebeği. Şimdik.
Hemen benim kazana su doldur ve camların hepsini harcama.
Tamam bebeğim. Ya sen git doldur.
Yasin bak ikinci katı yapıyorum biraz, hadi yardım et.
Tamam hemen kova alıp gidiyorum. Ee, kova hadi bas bas. Dın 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 dın.
Cam kaç tane? yirmi üç tane mi kaldı bana?
Yeter yeter yeter.
Tamam yaparsın sen camları.
Gidiyorum ben hemen su almaya. Arkadaşlar eski evde ee, me, şey
Yani gerekirse kullanırız. Başkasıyla.
kömürlük.
Yani.
Kömürlüğümüz oldu.
Yani.
Aldım su. Hemen geliyorum. Anasını satayım ya. Aldım geriden suyu. Mük. Af.
Hı.
Dın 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 dın. Hemen geliyorum. Dur acıkmışım.
Hızlı gelmene gerek yok.
Geldim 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 geldim. Şöyle bir baktım da güzel gözüküyor. Aferin aferin yap hadi. Birazdan ben de yardıma geleceğim.
Sen camları yapsana benim koyduğum yerlerin hepsini.
Tamam.
Çıktıktan sonra bir de arkadaşlar odun da topladık.
Hani lan? Nereye nereye yapacağım?
Yap şu an yaptığım yerler.
Krem yapayım ya. Değil mi?
Hı?
Krem yapayım.
Ama dikkat et. Fazla kesme.
Bu odunları da sonra sana atarım.
Yok. Zaten yetiyor da şu an yeter ya.
Emin misin?
Bilmiyorum.
Al. Oldu mu?
Tamam.
Biraz daha kapla hemen.
Ee, sen istediğin gibi yap.
Tamam hadi. Yataklarını getireyim üç tanesini. Arkadaşlar üçü benim, üçü Kadir'in.
Şey ikisini yan yana, birini de ayağıma doğru. Tamam mı?
He he. Hadi hadi hadi. Şöyle şöyle. Şöyle.
Hayır.
Boş ver.
Yeşilleri...
Ya böyle olsun, boş ver ya, böyle daha iyi. Buraya sığmıyor.
Dur dur.
Bir de böyle olsun.
Ah, tamam gidelim. Allah'ım.
Şuraya koy. Ha, tam mük oldu. Hadi Kadir.
Sen dur, camla kapladın mı ki her yeri?
He, daha değil, sen oraları yapmamışsın da.
Tamam yapayım.
Yapacağım mı?
Hayır.
Şuraya odun koysak geçemiyoruz mu? Aa, geçemiyoruz.
Geçemesek ben yapmam herhalde, öyle bir şey değil mi?
Hadi. Heh, yapmış.
Yardım eden yok ki. Tek yapıyorum. Arkadaşlar birinci katı kendi kat olduğu için yaptı. Öbür katları ben yapıyorum. Yani bir kat yapıyorum zaten.
Sen daha fırın lazım yukarı. Sandık getireyim bir tane hemen.
Sandık.
Sen fıçı yapmıştın. Fıçı getireyim.
Bir şey diyeceğim. Sandık, e, fırın, bir de şey. Onun adı neydi ya? Şu bir şey yapıyor. Crafting table. O lazım bir de, tamam mı?
Tamam hemen getiriyorum hepsini.
Bir de o dediğin neydi? Bir de ne getiriyor?
Fıçı fıçı.
Fıçı, tamam koy.
Sandık yerine kullan.
O öyle kullanılmıyor canım.
Al fıçı. İçi, aa, var ki içinde sandık gibi. Al fıçı.
Hay sandık getirin.
Al burada bir tane. Bir de öbür fıçıyı da şuraya koyayım.
Gel bir tane daha sandık lazım.
Ya bekle bir.
Crafting table'a bas. Crafting table'ın içinden bir tane crafting table yap.
Ve iki tane sandık.
Ve sandık.
İki tane.
Ya sana koydum iki fıçı.
Ya <laughs> iki tane sandık yap.
Tamam, sonra o hemen e, biraz taş toplayıp fırın yapıyorum.
Tamam git taş topla. Ve fırın yap. Her yeri kapladım Yasin. Ee, camları yapabilirsin.
Tamam, neredesin? Heh, tamam. Yukarıyı kapatmam lazım.
Craft şey yaptın mı crafting table?
He.
Nerede? Koymamışsın.
Koydum.
Koymamışsın.
Koydum oğlum. Ha, koydum şimdi. Ee, şimdi de hemen gidip e, madene kasıp geliyorum.
Tamam odun. Ay şey al.
Hadi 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 hadi. Aslında biter ya. Sen hemen üstü kapat. Yeter mi? Yetmez ya.
Olmuyor.
Yetmez oğlum. Yetmez. Ya gider alırsın. Yeter. Koş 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 koş.
Üf!
Ne yapıyorsun sen?
Of of oturacağım ya.
Ne yapıyorsun? Niye kırdın?
Dur dur.
Ben sana odun toplayıp da gelirim hemen. Bir sürü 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 sürü. Hemen yapayım sana şuradan.
Abi oturacağım bak.
Bir fırının hazır.
Koş fırın craft crafting table'ı koymamışsın.
Kömür yok.
Allah kahretsin.
Bu ne lan? Ha.
Abi crafting table yapıyorum.
Koydum.
Ha koymuş.
Ee, onu da şuraya koyalım. Onu da şuraya. Ee, Kadir. Bir, arkadaşlar biz bir odun kasıp gelelim ya. Evet Kadir hadi.
Aynen. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet biz bitirdik arkadaşlar. Bence
Evet arkadaşlar odamın son hali.
oldu. Hadi uyuyak hemen. Uyuyak. Hadi uyu uyu. Sabah görüşürüz.
Aynen. Hop uyandık. Her şeyi yaptık arkadaşlar.
Dışarı. Bir gel dışarıdan bakalım.
Güzel oldu.
Lan koyun ölüyor. Lan şerefsizler.
Oğlum bunlar ne kadar çok.
Lan koyun öldü. Allah be. Siz bittiniz.
Siz öldünüz oğlum. Oo Creeper ha. Gel Creeper. Patlama la. Aa bir ok. Tak. Headshot. Oğlum ineklerin yanında patladı la.
Yalan söyleme.
Yemin ederim. Dua et ki açılmadı.
Tamam hemen gel evimize gidelim bir ben açım ya, öleceğim. Öleceğim ben.
Hadi Kadir eve gelsene.
Tamam geliyorum, bekle.
Oh, öleceğim açlıktan.
Kapı açıldı da arkadaşlar onun için.
Videodayız, içeri giriyorlar ya. Ne saygısızlık bu. Oo, etim oldu. Tamir hangi? Kadir bekle oğlum ya.
<laughs> Dur hadi ben kaçar ya.
Koyun eti. Tamam gel eve gel.
Neden?
Eve gelmiyor mu?
Dur dur biraz gezek.
Hoppa. Evet arkadaşlar bak. Ee, ilk yaptığımız ev kömürlük, çiftlik orada. Sonra burada çiçek evimiz var.
Hmm. Yasin biz altmış dört tane sandığı şey için yaptık değil mi?
Burada villamız var.
Şu hav neyse demeyeceğim arkadaşlar.
Evet, evet.
Öbür bölümlerde onları kullanmak için bir şey yaptık.
Arkadaşlar buradan Kadir tarlamızı göster sıra sıra. Tarlamız. Bura tavuk çiftliği, kömürlük.
Dur dur Yasin, şu şunu şuraya koyacağım.
Sonra e...
Şuraya.
hayır Kadir hayır.
Yendik.
Hayır asma. İstemiyorum ben onu. Ya çok kötü. Asma.
Şöyle üstüne bak nasıl?
Ya yok asma.
Bence çok.
Kadir çok kötü.
Emin misin? Aşkım.
Kadir çok. Oğlum odunu kıracağım. Kırsana şunu.
Hayır ona basılı tut öyle. Dur dur yanlış kırıyorsun. Dur bakayım.
Ya kırsana şunu. Çok gıcık kapıyorum ya. Oh be. Git koy oğlum geri sandığa.
Çatıda kaldı. <laughs> Çatıda kaldı kalsın.
Sandığa koy. Nasıl çatıda kaldı?
Çatıda kaldı. <laughs>
Al onu.
Kalsın öyle.
Kadir al onu.
Alamıyorum alamıyorum.
Ya alırsın. Al onu gıcık kaptım.
Ağzına tükürürüm ha.
Hemen hadi. Hadi tükür. Aldım tamam. Kır, kır onları. Tamam hadi. Evet arkadaşlar.
Dur dur dur. Ben nerede bitireceğimi biliyorum videoyu, bekle.
Son gel. Ay.
Sen karışmaz mısın?
Bak sese bak. Dinle.
Evet.